Fenerbahçe taraftarı, sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Takımımızın vazgeçilmez isimlerinden Osayi Samuel'e iki dev kulüp birden talip oldu. Peki Fenerbahçe bu transfer savaşıyla nasıl başa çıkacak? Hemen kanalımıza abone olup bu gelişmeleri kaçırmamak için bildirimlerinizi açın. Takımımız, Ocak ayında masaya oturmaya hazırlanıyor ve bu görüşmeler Fenerbahçe'nin geleceğini yakından etkileyecek. Videonun sonuna kadar bizimle kalın ve Osayi'nin geleceğini birlikte takip edelim. Fenerbahçe'de gösterdiği üstün performansla taraftarın gönlünde taht kuran Osayi Samuel, büyük bir transfer gelişmesinin merkezinde. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan yıldız oyuncuya, İngiltere'den iki dev kulüp talip oldu. Bunlardan birinin Premier Lig, diğerinin ise Championship takımı olduğu ortaya çıktı. İşte bu gelişmeler üzerine Fenerbahçe yönetimi, Osayi Samuel ile sözleşme görüşmelerine hız verdi ve Ocak ayında yıldız oyuncu ile masaya oturmayı planlıyor. Ancak görüşmelerin en kritik noktası, Osayi Samuel'in maaşına zam istemesi. iki bin yirmi bir yılında İngiltere'nin Q P R takımından beş yüz sekiz bin euro karşılığında transfer edilen Nijeryalı yıldız, artan performansı nedeniyle daha yüksek bir maaş talebinde bulunuyor. Bu durum, görüşmelerin yavaş ilerlemesine neden oldu. Fenerbahçe, Osayi Samuel'in taleplerini karşılayıp onu takımda tutmak için yoğun bir çaba harcıyor. Fenerbahçe yalnızca Osayi Samuel ile değil, aynı zamanda İrfan Can Kahveci ile de iç transfer görüşmelerine devam ediyor. Sarı lacivertli yönetim, bu iki önemli oyuncuyu ikna ederek takımın omurgasını sağlamlaştırmak istiyor. Bu kritik gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olun. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Fenerbahçe'nin tüm transfer süreçlerine dair en güncel bilgilere ulaşmak için diğer videolarımıza da göz atmayı ihmal etmeyin.